Ah, o ön yargılar yok mu? O çevremizden başımızın içine üşüşü veren o ön yargılar. Bizi öyle bir içine, sarmal içine alıyor ki o sarmalın içinde adeta kör bir kuyuya düşüyorsunuz. Halbuki sizin iyi çalışan aklınız var. Başkalarının ne söylediğiyle siz rotanızı bulacak insanlar olmamalısınız. Bunun yerine kendi deneyimlerinizden yol alarak o güzel deneyimleriniz, o güzel anlar size o kadar çok şey söyleyecektir ki o dışarıda sizi ikna etmeye çalışanların, size empoze etmeye çalıştıkları, her gün biraz bir enjeksiyon, bir aşı gibi size yaptıkları sürekli. Hayır, o öyle olmaz, neden öyle düşünüyorsun? Dünya o kadar kötü ki, kötü insanlar her tarafta var zaten, sen niye bu kadar iyi olmak zorunda mısın? Hayır, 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 bırakın onları. Onlar onlara ait duygu ve düşünceler. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz hangi güzel insanlarla olan anılarınızı çoğalttınız? Ve o insanlar hayatınızda hangi kitabı size önerdiler? Neyi salık verdiler? Kendi yaşamsal deneyimlerinden sizin yeni bir yaşamsal deneyimle ulaşmanız için, özel bir kurgusal alanda yer alabilmeniz için, yani kendi hikayenizi yazabilmeniz için belki de size öyle güzel sözler, sohbetler, öyle güzel örnekler verdiler ki ve siz o örnekler karşısında şaşa kaldınız. Çünkü böyle bir deneyiminiz yoktu. Ama birisi çıktı karşınıza bir gün, bir kahve içimi molasında bile size harika deneyimler yaşama fırsatı verdi. Ve siz o zaman belki hiçbir toprakta yaşamayı düşünmezken birdenbire bir arıcılık alanına girdiniz. Birdenbire bambaşka bir alanda üretim yapma kararı verdiniz. Hiç düşünmezken küçücük bir tohum aktı sizin zihinlerinize ve o akan ve atılan tohumla birdenbire o güzel anılar büyüdü, gelişti, serpildi ve hiç de ummadığınız bir sahanın lideri, sektör önde geleni oldunuz belki de. Ya da olacaksınız. Neden olmasın?